Ulan İmamoğlu ne yaptı?
Vallahi İmamoğlu iyi çalışıyor. Vallahi billahi adam iyi çalışıyor.
Tayyip, Tayyip de Tayyip, Tayyip.
Senin
İmamoğlu ne yapmış, ne yapmış? Gösterin bana ne yapmış İmamoğlu? Ya Tayyip diyeyim abi, Tayyip, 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 Tayyip.
Orada köpek gibi soktu çek satıyorum. Bir ekmek oldu on lira.
İmamoğlu ne yaptı?
Bir tavuk oldu üç lira.
Makarna sen çok mu alıyorsun makarnayı?
Ben makarna yemiyorum, kendim kesiyorum.
Yalan konuşma yalan, doğru konuş doğru. Ya sen yalan git burada git. Yalan konuşma.
Benle konuşurken adam gibi konuş.
Gel adam sen adam dersin. Yalan konuşuyorsun sen. Ha git ha bu taşa ha bu kuşa ondan sonra.
Hadi bir milyon.
Ya git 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 git. Ha git git çalış.
Türkiye'de erken bir genel seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz amcalar?
Erdoğan'a veririm.
Erdoğan'a.
Erdoğan'a veririm.
ak Parti.
Siz?
ak Parti.
Peki neden? Neden diye soruyorum.
ak Parti çalışkandır, çalışıyor.
Hem
çok iş yaptı, çok da yapıyor.
Ama diyorlar ki emekliler sürünüyor.
Emeklere vermiyor. Aa, o vardı, o doğrudur. Emeklere az veriyor.
Bak bak, bana bak. Emekliler nerede sürünüyor?
Bana yetiyor. Niye? Ne var?
Senin evin var mı amca?
He var.
E, olmayanlar nasıl yetiyor?
Bunun
E, olmayan o, benim evim de yok ama ben başka yerde tamam yani de.
Sen açıkla bize bari gelirini açıkla.
Ne açık?
E, sen bana baksana. Sen bana sorsana. Ya Erdoğan en azından yalan söylemiyor. Yalan söylemiyor. Öbürleri hep yalan söylüyor.
Ha, ama başta sona kadar yalan.
Aa, adam bize ne verdi? bin beş yüz lira alıyor.
Hep yalan.
İşi gücü yalan. Ben, bana söyle, ben, ben sana söyleyeyim. bin beş yüz lira alıyordum. Şimdi on iki bin beş yüz lira alıyorum değil mi? Ev kirası önce de iki bin liraydı. Şimdi aynı, hep aynı gidiyor. Yalan söylüyorlar. Bu adamdan iyisi yok. Bu gider de Türkiye Türkiye'de gider.
Evet.
Suriye
Türkiye önce yok idi. yirmi sene önce yok idi. Yalan söylüyorlar. Be, benden sor. Onlar ki
Sistem değişmediği müddetçe Türkiye'de bir şey hiçbir şey olmaz. Kim gelirse gelsin aynı hikaye, aynı film.
Sistem nasıl değişecek peki amca?
Bir, de, eskiden ne olduysa onu güzel bir şey çıkaracaklar tabii. Ne ama yani ya yasa çıkaracaklar, ya kanun çıkaracaklar. Partilerin hepsini kapatacaklar.
Neyi çıkaracaklar?
Ne
Neyi? Neyi çıkaracaklar ya, doğru konuş. Bak biz Müslümanız.
Tamam, doğru.
Vallahi Türkiye önce yok idi. yirmi sene önce yok idi. Yol yok idi. Vallahi yalan söylüyor, billahi yalan söylüyorlar.
Ya bu adamlar
hepsi aç idiler. Açlıktan ölüyordular. Ölüyordular. Bugün yediler, kudurdular değil mi?
Aylık Senin ayağında eski ayakkabı var mı?
Kudurdular.
Yok. Bak çıta gibi o giyiniyoruz. Eskiden var mıydı? Yoktu ki.
Yok.
Vallahi
söylüyorlar. İnşaatlarda üç bin lira yemeğe var.
Ha, üç bin lira, dört bin lira yemeğe var. Kimse çalışmıyor.
Var, çalışmıyor mu?
Çalışmıyorlar.
Çalışmıyorlar.
Çalışmıyorlar. Yalan söylüyorlar. Vallahi her şeyde var. Allah'ıma çok şükür, sonsuz şükürler olsun. Ama sen çalışmazsan, evde oturursa da getir ağzıma koy. Böyle bir şey var mı? Böyle bir kayda
Hele bak, bak kızım bak. Şu kuyumcuya git. Şu kuyumcuya git.
Ha, ha, git kumcuya, Allah'ını Hele kumcuya git.
Bak sıra var mı? Bu para nerede geliyor?
He, kumcuya git.
Ya yalan söylüyorlar, yalan.
Sıra gel, sıra girmişler.
Vallahi yalan söylüyorlar.
Sıraya girmişler kumcuda.
Niye yalan söylüyorlar?
Adam Müslümandır yeter.
Niye şükür etmiyorlar? Şükür etmezse öyle bereket kalkar.
Biliyorsun Hacı Baba'yı. Ya biraz insan imanlı olur.
Ha, doğru konuşun.
İmanımız tam. Camilerimiz açık.
Heh.
Ezanımız okunuyor.
Herkes kimse kim nasıl nasıl yaşıyor yaşıyor.
Bayrağımız dalgalanıyor.
Kimse sana karışıyor mu?
Bayrağımız dalgalanıyor. Daha ne isteyelim?
Kimse kimse karışmıyor. Devlet.
Devletlere karşı dev gibi duruyor.
Ha.
Dev gibi, dev, dimdik duruyor.
Türkiye bugün dünyanın kalasıdır. Ama bilene öyle yalan yanmalı, yalan dolan konuşmuyorlar. Doğru konuşsunlar. Doğru konuşsunlar. Müslüman öyle yalan söylemez. Müslüman yalan söylemez.
Hepsi emperyalizme bağlıdır, A B D'ye bağlıdır. Ha, ben sana söyleyeyim.
Hadi, hadi buradan, hadi git, hadi. Hadi doğru konuş, hadi git. Hadi ha git git. Git doğru konuş. Geri Allah korkusu yok sende.
Bütün ülkeleri eziyor, bize pas geç.
Hadi. Yavrum doğru konuşacaksın. Biz öleceğiz. Biz öleceğiz. Herkes günahı. Benim günahım daha çok. Ama doğru konuşacaksın. Yalan söylemeyeceksiniz. Vallahi böyle bir devlet yok idi. Yoktur.
Amcalarım size bir şey soracağım. Aranızda kirada oturanınız var mı?
Ha o başka. Ama yok.
Bu, bu oturuyor.
Abi o kira.
Siz kirada mı oturuyorsunuz? Ne kadar kira veriyorsunuz?
Ya ben başka yerde geliyor veriyor. Ben bu, tamam kiradayım ama kiram ödeniyor.
Tam ne kadar kira veriyorsunuz?
Ben az veriyorum.
Ne kadar veriyorsunuz?
sekiz milyar.
sekiz bin. Peki zam gelince ne kadar olacak? yüzde altmış beş de en son. Ne kadar olacak sizce?
Onu bilmiyorum. O ileri doğru.
on iki olur.
E, ya.
yüzde altmış beş on iki mi?
Ya bak yeğenim, kirada oturan yine eskisi gibi üç yemeğedir, üç yemeğe. Üç gün çalıştım bir kira çıkarıyor. Bir yemeğe üç lira, dört bin liradır.
Amca ama siz sadece inşaat işine göre düşün.
Doğru konuşmuyorlar hepsi yalan.
on yedi bin alan var, on iki bin alan var.
O a,
Şimdi emekli on iki bin alıyor.
emek, emekli az veriyor.
sekiz kira
Emekli azdır.
Ya asgari ücret.
Emeklinin hakkı yirmi liradır. Ama bir, bu, bu başka.
Emekliler niye az veriyor biliyor musun? Hiçbir ülkede kırk yaşında emekli olan yok.
Ha, ha, ha. Ha, bizde oldular.
Burada adam E Y T'yi çıkarttılar. O da kim çıkarttı? Muhalefet çıkarttı.
Yo, A K P oylarıyla çıkmadı.
Yok.
Nasıl çıkmadı?
Çıkarttı. O çıktı.
Derbi satıyorum.
Hı.
Bir derbi ben dört buçuğa alıyorum. Bir derbi almak için iki
Ha?
Nerede muhalefet?
saat benimle uğraşıyorlar. beş yüz lira para vermiyorlar. Yalandır hepsi.
Yaşında emekli oluyordu.
Hepsi dolar, molar, hepsi zenginin, zengini, başka hiçbir şey değil.
Onu ya işe çıkartmadı.
E, A B D dese böyle yap, böyle yap.
Zam muhalefet veriyor.
A B D'nin e, şu anda emperyalizme bağlıdır. A B D onun A B D'ye bağlıdır.
Tamam seviyorsun.
A B D isterse onu bir günde indirir, istemezse bir günde indirir. Bitti gitti.
Hiç kimse de çalışmıyor.
Muhalefet çıkarttı. Tamam muhalefet çıkarttı ama muhalefet kötü etti.
Ne çalışmıyor? Muhalefet.
Adam kırk yaşında emekli oldu.
E Y T'yi muhalefet nasıl çıkarsın amca?
Ha.
E Y T olmasaydı e, e, elli beş yaşında emekli olsa, kırk yaşında insan emekli oldu mu?
İşte emeklinin hakkı o tarafa gitti.
Bu parayı nerede getirip verecek?
Emeklinin hakkı onlara verdiler.
He.
Ama şimdi Cumhurbaşkanı'nın seçim vaadiydi zaten E Y T.
Sonraki olanlara verdi. He?
Çıkaracağım dedi, çıkardı. Bunun muhalefetle alakası ne?
Ya vallahi bir çay içmiyorlar ya.
Kim çay içmiyor?
Bir çay içmiyorlar ha. Ya bir çay olmuyor. Niye öyle diyorsunuz ki? Bir çay içmiyorsun, bir çay.
Biz öyle yapıyoruz.
Ya siz niye öyle yapmıyorsunuz? Bir çay içmiyorsun ya hayatından memnun hemen. Ya sen burada gitmiyorsun, bir yarım ekmek yemiyorsun ya. Allah'tan korkun ya.
Kime içmiyor çay? Hareket kuyumcularda sıra var.
Git, git altın.
Ya yalan söylüyor. Git kumcuya git hele git.
Kumcuya git, sıra yok.
Vallahi ben şimdi orada geldim, o sıraya girmişler hepsi.
İşi gücü yalan bu milletin.
Altın mı dağıtıyorlar? Hangi kuyumcuda?
Varmış kuyumcular.
Nerede?
Aa, git o köşede yeni açılmış. Git durağa git. Nerede?
Altını alan adam nereden para getiriyor? Erdoğan mı veriyor? Erdoğan mı veriyor?
Ya vardır ki veriyor. Vardır. Olmasa nasıl gidecek kumcuya? Nasıl gidecek? Ben sana soruyorum. Vardır da piyasada para çok.
Yani sizin şimdi gözünüz adamın aldığı altında mıdır?
Ya herkeste var, bende de var. Beni konuşturma.
Var. Ya
Herkeste var. Var. Ha, yok mu?
Hayır hayır.
Yalan konuşma, yalan. Doğru konuş, doğru. Ya sen yalan konuş. Git burada, git. Yalan konuşma.
Benle konuşurken adam gibi konuş.
Gel adam, sen adam dersin. Yalan konuşuyorsun sen. Yalan konuşma.
Yalan sen konuş.
Yalan sen konuşuyorsun.
Ben de yaşlıyım.
Tamam, sen de
Ben altmış küsür yaşındayım. O kaç yaşındadır?
Biraz sakın konuş, sakın.
Ya ben yalan konuşuyorsam kendime yalan konuşuyorum.
Doğru konuşuyorsun.
Sana mı? Sana göre bir şey yok ki.
Evet, sakin ol, tartışma.
Doğru konuşuyorum. Çıkar olmasa hiçbiriniz onun peşinde gidemezsiniz. A B D'ye bağlıdır. A B D. A B D.
Çıkarım yok. Vallahi billahi ben devlete hiçbir şey istemiyorum.
Birleşik Devletler.
Ben devlete hiç çıkar mıkar para hiçbir şey istemiyorum. İstememişim, yememişim. Kim ye, bende taraf kim yerse Allah belasını versin. Ben yememişim.
Ben senin için demiyorum. Ben senin için demiyorum. Şu anda A B D dese yat kalk.
Adam çalışıyor.
İsterse bir günde indirir,
Bir her, her gün her gün et yiyorlar ya, her gün yalan söylüyor. Hele hele sabah.
değil,
Yeğenim hele sen akşam gel bu yollara. Çoluk çocuk hepsi masaya çekiyor, dışarıda yiyorlar. Hepsi yiyorlar.
Görler dokuz köyde kovarlar. Ben doğrusunu söylüyorum. A B D isterse bir günde indirir, isterse tahta indirir.
A B D.
Şu anda ona lazımdır. Hala devam ediyor ve pili bitecek.
Sen o kuşla sen nereye hiçbir yere varamazsın. Yalan söylüyor. Vallahi yalan, billahi yalan söylüyor. Hepsi de yiyorlar. Biz eskiden etin ismini bilmiyorduk. Şimdi herkes et yiyor.
Haline gelecektir. Artık bitti.
Amca sen ne emeklisisin?
He?
Sen ne emeklisisin?
S S K emeklisi.
İşçi emeklisi.
Evet.
Anladım.
Evet.
Peki kaç tane evin var?
Var var. Benim evim çok şükür. Çocuklarım hep.
Kaç tane var?
Hep. Var. Saymaz. Onu sen...
Peki olmayan ne yapıyor?
Musun?
Evet. Peki olmayan ne yapıyor? Olmuyor.
Vallahi hacı, bak, bu benim arkabam. Ben on beş senedir müteahhitlik yapıyorum. Vallahi ayda, üç ayda, dört ayda, beş ayda zor et yiyorum. Ben yalan konuşma.
Sen tabii ki.
Vallahi.
Sen tabii ki zaman kaybetmişsin.
Hayır hayır.
Ondan sonra.
Ben iyi tanıyorum.
Yok.
Hacı madem ki sen zenginsin.
İyi tanıyorum.
Sen niye
Nerede beni tanıyorsun? Nerede?
Siz Siz Tayyip'i tutuyorsunuz. Ya,
Tayyip değil, kim çalışkansa onu C H P de gelse çalışkansa yine vereceğim.
Ya,
Kim çalış?
Ben yirmi sene müteahhitlik yapıyorum, kırk senedir. Vallahi üç ay, beş ay, altı ay zor ediyorum. Kur'an-ı Kerim.
Bakma, bana bak bana. Şu ana yola gir, hepsi bozmuşlar. Ana yola gir. Ana yola gir, hepsi bozdular. Yol yol kaymak gibiydi, şimdi yolu bozdular.
Kim bozdu?
Kim bozdu? Büyükşehir Belediye. Git bak, yollar hepsi bozdu.
Şerefsiz ha.
Vallahi bozdu, billahi bozdu.
Bu suyu, şu bidon, şu kadar bidon yirmi milyon, yüz milyon yaptı bugün. Bu neden oluyor?
iki yüz lira bir gencin evlenmesi bir milyon. Hadi gel ben İslam ülkesiyim de. Hani İslam'la yönetiliyorsun. Hadi her gün her gün diyorsunuz ki bir şey diyeceğim.
Orada Pırtı pırtı parayı oraya buraya harca.
Her
Ondan sonra param yok. Ha git ha bu taşa ha bu kuşa ondan sonra.
Hadi bir milyon
Ya git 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 ha git git çalış.
Çıkar ver bir milyon.
Çalış, çalış.
Çıkar bir milyon ver. Bak önceden bir insan
Cenab-ı Allah'ın huzuruna hesap verecek.
Dayı senin zamanında bir insan evine bakabiliyordu. Şimdi bakamıyor.
Kim ona inanmazsa kafirdir. Aman ha.
Ya bir çocuk şu anda bir eve bakamıyor, bakamıyor. Kiralar on beş bin lira dayı. Bunu sen senin zamanında bu yoktu.
Öyleydi.
Yoktu dayı, nerede vardı ya? Gözüneyim ya.
Eskiden ben veremiyordum. Ben, ben de veremiyordum. Tek başına kira veremezsin.
Ya
sen git orada asgari ücreti çalış, kira yirmi lira. O ola olmaz.
Tarafa gidiyor.
Ya dayı
Orada bile topla.
Bir suyu yüz milyon yaptı. Bu kadar şu kadar bidon. Ha bu Müslümanlık mı? He? Bu kim yapıyor? Büyükşehir yapıyor. Kim yapıyor? Ben mi yapıyorum?
iki üç tane sen de
Amca enflasyon yüzünden olmasın?
AK Parti yapıyor ha? Niye AK Parti yapmıyor mu? Ha, AK Parti savunuyorsunuz. Siz, siz İslamsınız ha? İslam, bu İslam kesimi bizi mahvettiniz. He, İslam, AK Parti yapmıyor. Ha, Büyükşehir yapıyor. AK Büyükşehir yaparken sırayla gidiyorsun, kuru ekmek alıyorsunuz ha? AK Parti yapıyor. Bir ekmek beş yüz milyon olsa ben sevineceğim. Bir, bir ekmek beş yüz milyon da olsa ben oh diyeceğim. He. Siz AK Partiliye oy verin. Ha?
Vereceğiz.
Verin, verin.
Amerikan'a mı vereceğiz? Ha, Amerikan'a ver. Ha, git ver. Ha, git Amerikan'a ver.
Bunlar, Bunlar sadece etek öpmeyi seviyorlar ya. Etek öpecekler. Sen etek öpün, tamam mı? Her gelen eteğini öpün.
Ya, sen o kafanı Amerika seni basar, seni de beni de götürür. Ben kendimden senden korkmuyorum.
Daha diyorum. yirmi yıldan beri onunla bağlantılı olanlar hep trilyonluk olmuş. Olmayanlara da garibandır, çay içemiyor. Bitti.
Çay amcanın içinde çok büyük yer oldu.
yüz yıldır Amerikan bir şey
Bak köylere git, köylere git.
Köylere git ne yok ki? Ne yok ki? Eskiden hep aç idiler. Git bak köylere ne yok. Her şey de var. Vallahi billahi kimse çalışmıyor. Hepsi BİM'de yiyorlar, BİM'de.
Ne var Allah aşkına, ne var? Söyle köyde ne var ya? İnsanlık gitti, insanlık.
Köyde Çift, Çift çekerli traktör var.
Ya yapmayın. Ya şükür edin.
Adamın kapısında arabası var.
Ya Allah aşkına bir şey söyleyeceğim.
elli tane
Bak Bak bir şey söyleyeceğim.
Çalışmaya geldim.
Bak öyle diyorsun, el alemin gavuru on beş yaşındaki çocuk altında üç milyonluk arabayla geziyor. Sen kapıdaki traktöre laf yapıyorsun. O da olmasa insanın aç ölecek ölecek. Ya bak Gazze bak Ukrayna Rusya ile savaşıyor, ekonomisi senden iyi iyi.
Ya Hep,
Sen hala Ukrayna'dan yağ alıyorsun bak. Bak savaşan.
Sen kaç yaşındasın?
Ben yirmi otuz yaşındayım.
Ha ben yetmiş otur dur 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 bir dakika bir dakika. Ben yetmiş yaşındayım. Sen önce senin kadar oldum, sonra kendim kadar oldum. Ha?
Söyle söyle.
Şimdi bak. Bak bugün bugün bunu gibi bu adam gibi adam yok.
Ha.
Ne yaparsanız yapın, nereye gidersen gidin. Onlar hep yalancı.
seksen milyon adam değil mi?
Hepsi yalancı.
Senin oğlun adam değil mi?
Hepsi
Senin çocuğun adam değil mi? Yapmayın.
Hani bir sözünü bir sözünün arkasındamış. Neyse ki bu sözünün arkasındadır.
Ukrayna Rusya ile savaşıyor. Biz Ukrayna'dan yağ alıyoruz. Bak bizim ekonomimiz ne kadar güzel.
Çalışmıyorlar.
Tarım yok yok.
Kimse çalışmıyor. Git köylere hepsi BİM. Hepsi BİM'e kaçıyorlar. Burada da aynı, köyde de aynı.
Hayır tarım yok. Tarım.
Nereye kaçar? Çalış. İnek, inek sağ. İneğin altına gir.
Ha, ye, ben sana bir kelime
İneği bıraktı mı sen öyle diyorsun? Sen ineği bıraktı mı?
Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika.
He kafa sallıyorsun. Sen ineği bıraktı mı? Mazot kaç para? Kaç para? Mazot kaç para?
Mazot parası da veriyor. Konuşma.
Parası da ne kim veriyor? Kim veriyor? Ya, yalan Kim veriyor?
Mazot para git.
Ya yeğenim ben iki, bak bak. İki, iki bin yedide
Sana veriyor. Sana, sana, sana veriyor. Senin cebine giriyor. Kim senin cebine girmiyor? Senin cebine giriyor.
Ya hayır hayır. iki bin yedide ben iki yüz bin lirayı verdim.
Elhamdülillah. Senin cebine
yüz dolar aldım, altmış lira geri bana verdi. Şimdi kaç para? Şimdi kaç para?
Almış. Ondan sonra din satıyorsun, din, din. Din satıyorsun.
Memleket cennet bir haline şükür edin.
Yani
vallahi memleket cennet şükür edin.
Şükür, şükür.
Doğru söylüyor, doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Yani siz bu halinize de şükür edin. Yoksa
vallahi kendi arabam yolda kaldı. Mazot yoktu, gitti kazak yani kazakı koyduk. Ya bunlar ne kadar nankör ya. Halini ya bırak ya, şükür edin. Halına şükür edin, şükür şükür.
Dur ben anlatayım sana.
Mazot da çoktur. Ya siyaset işi bunlar yok yok.
yetmiş dörtte Ecevit şey bak şey kazandı. Kıbrıs'ı kazandı. O zaman tüm dünya yaptı, ambargo koydu. Siz neyin peşindesiniz? Bu kime kime savaş yapmış? Aslında ki bu adama böyle kendisine şey yapmış. Kime savaş yapmış?
Vallahi hemşerim.
Hangisiydi? Hangisi? Hangisiydi? Sen söyle. Hangisiydi? Sen bana söyle hangisi?
Murat şu amcaları bir sakinleştir ya.
Amca.
Tamam dedim ya sakinleşsinler.
Bak bu insanlar tam bu ülkenin insanları bir tek insana
Bu millet e, Arnavutköy milleti biraz cahil bir millet. Bunlar daha on sene, yirmi sene bu millet daha kültürlü e, millet olamaz yani.
Siz yıllardır şeyh evliya diye etek öptünüz.
Ya boşuna bağırtıyorlar.
Oo, sen kendi amelinle
Şey,
yapmayın. Yapmayın.
Soruları soralım, gelsene. Abi, gel.
Abla, abla ileri seni yönetecek.
Erken seçim olsa
Yönetecek Çok.
çok yok.
Yani söyle bana bir isim ver. Çok çok ben sana isim vermeye Ee, ben söyle bana.
Çıkalım bence.
Adam ben de adam Okumamış bir imam hatiptir.
Amca bir dakika, bir tartışmayın.
Kocaman profesörler var.
Abi.
Amcacığım benim sorum şu.
Bir sürü profesör var. Okumayan adam seni yönetiyor niye?
Hı.
Okuyan adam seni yönetiyor.
Amca çok sinirli. Başkasına geçiyorum.
Tamam gençlere.
Merhaba. Bugün erken seçim olsa oyunuz kime?
H D P vereceğim.
Siz?
D Parti.
Bize C H P verecek.
Siz peki amca? Tamam. Erken seçim olsa oyunuz kime?
Kullan, kullanmayacağım.
Kullanmayacaksınız siz?
Ben de kullanmıyorum.
Neden?
Kullanmıyorum. Kullanmıyorum.
Tamam. Erken seçim olsa oyunuz kime amcacığım?
O şeye göre, adaya göre değişir. Adayları görmem lazım.
Aklınızdan geçen aday yok mu?
Ekrem İmamoğlu.
Olsa ona mı oy Teşekkür ederim.
Ona veririm ben.
Hadi gidelim. Amcalarım hakkınızı helal edin. Teşekkür ederim konuştuk. Sağ ol. Merhaba. Erken seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Hiçbirine vermem.
Neden peki?
İşte. Hırsızlara karşıyım.
Hepsi mi hırsız? Bütün parti.
Benim gözümde öyle. Ben bu zamana kadar hiçbir tane sağlam göremedim ki.
Hiç oy kullanmadınız mı peki?
Hep kullandım. Bu ama daha da kullanmaya niyetim yok.
Kime verdiniz oyunuzda pişman oldunuz?
Devamlı AK Parti'ye verdim. İyi, iyi dönemleri de vardı. Son zamanları saldı.
İyice bozdu.
Bozdu.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba. Erken seçim olsa kime oy verirsiniz?
Erken seçim olsa C H P oy veririm.
Neden peki?
Yeter. Değişimden yanayım. Değişiklik olsun. Bir değişiklik olsun.
Siz peki?
Ben mi? C H P.
C H P. Sizce neden?
Neden? Milletin halini görüyorsunuz. yirmi yıldır yönetiyor. Yani insan artık geçim yapamıyor. İnsan kendi çocuğuna bir çikolata almıyor. Bir simit hesabını yapıyordu yirmi sene önce. Erdoğan belediye başkanı oldu, dedi bir simit, bir çay hesabını yapıyor. Şimdi bir insan, bir emekli on milyar para veriyor. Bir trilyon para yatırıyor, on milyar para alıyor. Benimle gel bir markete gidelim. Benim yirmi tane nüfusum var. Ben bir masraf yapayım, yirmi milyon bana on milyon yetiyorsa sen de diyeceksin sen haklısın.
Yetmez amca.
Yetmez. Bir de utanmadan, bir de utanmadan, bir de hırsızlık yapıyor. Çocuğu diyorlar kim Yok, ben söylerim. Çocuğu Amerika'da villalar yapıyor. Bilal Erdoğan. Bilmem İsrail'e diyor, İsrail savaş var. Niye alışveriş yapıyor? Niye kesmiyor? Niye kesmiyor? Yeter, yeter. Bu halk, bu halk var ya, bak de,
Hangi kanal bu?
YouTube kanalı.
deve sormuşlar, deve sormuşlar. Deve ya hayvan demiş, sen o sırtındaki yükünde hiç bıkmıyorsun. Demiş ki ya ben o sırtımdaki yükte bıkmıyorum. Şu eşek benim önümde gidiyor, ben bu eşeğime zoruma gidiyor. Şu eşek benim önümdeyse, eşek benim önümdeyse, şu halk var ya, şu halk zihniyeti aynı koyun gibidir.
Bak bu da benim.
Bir koyun denize at, halk da aynı aynı koyun gibidir. Bak koyun gibi ya yirmi yıl. Ben Bilal bak Binali Yıldırım'ı tanıyorum. Benim yakın bir köylü. Çocuğu nerede? Eroin satar. Arabayla, terörle uyuşturucu baroydu. Bak Binali Yıldırım nerede? Çocuğu ya gariban, gariban ulan, ulan bir ekmek yüz milyon olsa ben sevinirim. Gariban utanmıyor, utanmıyor. Halk utanmıyor. Halk ne kadar ezdirirse halk o kadar sevinir. Sor bak, ha şu bile böyle papazlara cebinde bir milyon çay parası yok. Çay parası yok.
Yine
Sabah akşama kadar bile otururlar.
yine içer.
Ben ha, ben çalışırım, kazanırım, yerim. Bir milyon da yesem en azından şerefim var. Ya bunlarda utanma yüzü yok. Ya yirmi yıldır, yirmi yıl. Değiştirin, değiştirin ya. Uyanın ya.
Değişimden yana ne olursa olsun.
Uyanın. Uyanın.
Gelsin ya.
P K K var. P K K nerede? Sen P K K'yı yetiştiriyorsun. Ha? Birisi başını kaldırıyorsa bayılıyorsun. Biri başını kaldırıyorsa P K K'sın. Birisi başını kaldırıyorsa sen Ergenekon'sun. Ulan Ergenekon da sensin, P K K da sensin. Her şey sensin.
Milletin
Millet kuzu gibi konuş. Ha şimdi konuşun.
ayrım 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 en ayrım ayrım o yapıyor.
Beni cezaevine atsın.
Yemin edip en ayrım ayrım o yapıyor.
Yeter ya. İmamoğlu bilmem ne yaptı. Ulan İmamoğlu ne yaptı?
Vallahi İmamoğlu iyi çalışıyor. Vallahi billahi adam iyi çalışıyor.
Tayyip diyor Tayyip, Tayyip diyor Tayyip, Tayyip.
Senin cebin dolduruyor.
İmamoğlu ne yapmış, ne yapmış?
Senin cebin.
Gösterin bana ne yapmış İmamoğlu?
Sana kaç kuruş para, sana kaç kuruş para veriyor.
Ne yapmış İmamoğlu? Elektriğe zam da suya zam.
Hayır.
Değiştirecek, halk değiştirecek.
Sana, sana sen, sen gidiyorsun çöpte ekmek alıyorsun ekmek.
Arabaya zam. Ne zaman verdiniz üç yüz milyon? Kim alıyor?
Ama ben kendi gözümle gördüm kadın.
Çalışmıyorsunuz.
Vallahi billahi kadın çöpte ekmek alıyor.
Ben niye almıyorum? Ben niye almıyorum? Ben niye almıyorum?
Hayır, makarcı.
Ben niye almıyorum?
Sen makarcısın. Makarcı, makar.
Zihniyetlerimiz budur.
Vallahi makarcısın, billahi makarcısın.
Ha.
Bizim zihniyetimiz budur ha.
Bak, bak, bak.
Zihniyet bu.
Ben Tayyipçiyim abi, Tayyipçiyim.
Bak.
Tayyip, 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 Tayyip.
Yok.
Tavuğu yaptı üç yüz lira. Bir sigara oldu yüz lira.
Tayyip.
Ne yaptı Tayyip?
Tayyip'in yolunda geziyorsunuz.
Bir ekmek oldu on lira. Ne yaptı? Ne yaptı Tayyip?
Ha.
Ne yaptı bize Tayyip?
He?
Ne yaptı?
Ne yaptı?
Ne yaptı söyle? Bu zamana kadar ne yaptı?
İmamoğlu ne yaptı?
Orada köpek gibi soktu çek satıyorum. Bir ekmek oldu on lira.
İmamoğlu ne yaptı?
Bir tavuk oldu üç lira.
İmamoğlu. İmamoğlu ne yaptı?
Makarna sen çok mu alıyorsun makarnayı?
Ben makarna yemiyorum, kendim kesiyorum.
Makarnayı yemiyoruz, makarnayı. Senin durumun iyi, bizim durumumuz kötü.
Ben kendim kesiyorum makarnayı. Hazır makarna yemiyorum.
Aa, onu geç bir kere.
Niye yazık? Size yazıklar olsun.
Verdik de ne yaptı, ne yaptı abi?
Size yazıklar olsun.
Ben yıllardan beri Tayyipçiyim. Verdim de ne yaptı?
Size yazıklar olsun.
Hani ne var?
Tamam.
Hiçbir şey yoktu.
Tamam.
altmış yaşındayım, kırk yıldır Tayyipçiyim.
Yine aynı Devam et canım, sen böyle tedirgin olduğun zaman senin işe olur.
Hani ne var, ne verdi bize?
Devam et yani. Onlar konuşurlar.
Tamam. Ee, ortalık çok hararetlendi. Herhangi bir kavga gürültü çıkmaması adına röportajı bitiriyorum. Hepinize iyi seyirler. Ee, izlemesi keyifli bir röportaj olacak. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın.
Abi bak ben kırk seneden beri Tayyipçiyim. Ben de kırk seneden beri.